Birleşmiş Milletler İnsani Yardım Şefi Tom Fletcher İsrail'e hedef aldı. Netanyahu yönetiminin Gazze'ye bebek maması ve gıda ulaşımını engellediğini söyledi. Yardımlar zamanında ulaşmazsa 48 saat içinde 14 bin bebek ölebilir dedi.
Bunu dediği gün Türkiye Meclisi'nde Araştırma Komisyonu kurulması reddedildi. Büyük bir utançtır. Bebekler ölürken susulmaz arkadaşlar. Sayın Erdoğan bedel ödememek için mi bunu yapıyor? Ben İsrail konusunda gerekeni yaparım, ardından da bana bedel ödettirirler. Bunun için mi yapıyor?
Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Macaristan'da katıldığı Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde İsrail'e hedef aldı.
Modern zamanların en şiddetli insani felaketinin yaşandığı Gazze'de ise sivil halk adeta cehennemi yaşıyor.
Siyonistlerden bu kadar mı korkacağız biz? Tabii korkarız. Niye korkuyoruz? 540 milyar dolar borcunuz olursa, onların bankalarından kredi alırsanız, faizleri ödeyemezseniz ve onlarla yaptığınız anlaşmaları kaldıramazsınız. Ekonomik anlaşmaların hangisini kaldırdınız?
Netanyahu'nun Gazze'li bebekleri ölüme sürüklemesi kendi ülkesinde de tepkiye yol açtı. Muhalefet lideri Yair Golan, İsrail bebek öldürmeyi hobi haline getirdi dedi.
Ya bu hafife almak, hobi haline getirdi filan. Ya bu bir soykırım.